Evet arkadaşlar, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu sefer annem de yanımda. Bazı videolarıma annem de çıkacak. Anne merhaba de.
Merhabalar, Duru'nun bu bölüm konuğu benim ve aynı zamanda Yuki. Şu an o da konuşmak için sabırsızlanıyor.
Evet, Sky konuşuyor. Kutlamamıza hoş geldin. Bugün kutlama günü. Arkadaşlar doğru, bugün kutlama günü. Hangi gün neysiniz? Nimda diyormuş ki doğum günü partilerine bayılırım. Pasta, kurabiye, köfte, kola, patlamış mısır, atıştırmalıklar. Yemek yemeye bayılıyorum diyor. Acaba bugün ne yapsak? Fashion Star mı oynasak? Arkadaşlar bakın şurada da kek var. Nefis gözüküyor. Değil mi anne?
Evet ve bak orada senin sevdiğin şekilli balonlardan var. Çok güzel görünüyor.
Evet. Evet. Aa, uçtu. Neden acaba uçtu? Gel buraya. Gitmedi. Gitmeseydi. Başka balonum, başka balonum da var. Yaşasın. Aa, çiçekli çıktı anne.
Evet, çok sevimli görünüyor.
Bir tane de oyuncak var, ona da bineyim. Çok da tatlıymış bu oyuncak da he.
Evet, Bodrum'da parkta gidiyorduk, onunla biniyorduk, hatırladın mı?
Hatırladım. Bir de bakın, eğer merak ettiyseniz bu araç da böyle. Bakın böyle zıplıyor. Ve böyle gidiyor.
Sen buna binebilir misin Duru?
Ben mi? Bilmiyorum ya. Binebilir miyim, binemez mi?
Bence sen yapabilirsin ama ben yapamam gibi hissediyorum.
<laughs> Yaparsın bence ya. Şimdi özel dünyaya da geldik. Kimse bizimle takas etmesin diye. Evet, ta- takas dünyamız da böyle. Ay şey dünyamız da böyle. Söyleyemedim. Özel dünyamız da böyle. Arkadaşlar size bir de özel evi göstermek istiyorum. Yuki. Şşt.
Yuki de konuşmak istiyor videoda.
Evet. Şimdi arkadaş
Sessiz bir konuk olarak kalmak istemiyor. Ben bu alana bayıldım arkadaşlar. Rengarenk ve çok eğlenceli bir alan gibi görünüyor. Üst katı da yine aynı şekilde çok güzel ama alt katı benim için çok keyifli bir yer.
gibi.
Kesinlikle. Gerçekte olsa ben kesinlikle gitmek isterdim.
Evet. Kesinlikle gitmek istermiş annişko. Evet arkadaşlar, evimizi de biliyorsunuz zaten. Biliyorsunuzdur sanırım.
Bu arada ben evinin tasarımına bayılıyorum. Çok güzel evin tasarımı.
Teşekkürler. Kekleri de unutmuşum bu arada. Onları da çıkartırım bilmiyorum. Şimdi buradan kapımızı açıp geri kapatalım. Ve buradan da kapıyı açalım. Şimdi odamıza geldik. Burada uyuyalım.
<laughs> Dur, gerçekten mi horluyorsun?
Evet.
<laughs>
Şimdi admin aradı. Admin aradı. Ne oldu admin? Evet. Seni Sky'ın yanına götürmek istiyorum. Nedenmiş? Bir Sky'ın yanına gider misin? Sana bir sürprizimiz var. Lütfen. Tamam admin, hemen gidiyorum. Neyse, telefonu da kapattım. Şimdi gitmeliyim hemen. Anne, sence nasıl bir sürpriz? Düşün bakalım nasıl bir sürpriz. Anne.
Am, acaba sürpriz bir parti olabilir mi?
Olabilir. Özel bir yerde olabilir. Bilmiyorum.
Evet, özel bir yer olabilir.
Arkadaşlar bu arada güncelleme bence çok güzel. Ben çok sevdim. Anne fikirlerini alalım.
Ee, güncellemeyi ben de çok sevdim. Ee, en çok dikkatimi çeken o Labubu.
Evet arkadaşlar, şimdi Sky'ın yanına da geldik. Evet Sky, ne oldu? Şimdi sen şuraya otur. Seni bir yere götüreceğim. Tamam da neden? Bir sürprizim var çünkü. Tamam, hemen geçiyorum. Hemen şöyle tamam da diyelim. Tamam.
Sürprizleri çok merak ediyorum.
Ben de hemen şuraya oturalım. Acaba sürpriz ne olacak? Çok merak ettim. Hadi ışınlasın artık. Ah, geldik. Yaşasın. Burası da neresi? Anne, biliyor musun burası neresi?
Hayır, bilmiyorum, ilk defa görüyorum burayı. Daha önce gelmiş miydin sen?
Hayır, hiç gelmemiştim. Çantam nerede? Çantam, çantam, çantam. Ee, bulalım. Ah, şuradaydı. Yanlışlıkla geçtim onu. Bak şurada, evet. Aldım. Şimdi çok iyi bir tatil geçireceğim. Or- orada bir mavi bir şey var.
Evet, öyle görünüyor. Pembe ağaçlar çok sevimli görünüyor.
Evet de şurada bir mavi şey var. O havuz mu? <gasps> O havuz! Yaşasın! Suyu çok merak ediyorum ama şimdi ayakkabılarla değemem ki. Hemen sihir yapalım. Evet, sihir. Dans, dans, puf.
<laughs> Reels videolarındaki gibi oldu.
Evet. Şimdi gelelim. <gasps> Çok sıcak. Anne çok sıcak. Sen de bir parti kalamarısın. Sen de yüzüyorsun.
Sen de bir Duru fişsin.
<laughs> Evet.
Aa, burada da unicorn ve donatlar var bizim havuzumuzdaki gibi.
Evet. Ne kadar güzel. Su çok sıcak. E, ay ve güneş birleşmiş.
O ay ve güneş değil. Orada iki tane güneş var gibi görünüyor.
Hayır. Bir, ta- bir tane ay var. Ay normalde şöyle.
Hilal şeklinde mi?
Evet. Güneş de normal. Demek ki birleşmişler.
Gerçekten garip görünüyor.
Evet. Bu tatilin güzel geçeceğine eminim. Biraz güneşlensem mi? Evet, güneşleneyim bari.
Hadi bir kokteyl söyle. Ay uyuyakaldım.
Hmm, bana ne oldu böyle? Ah!
Aa,
Anne! Ne oldu bana?
eski komşularımız gibi <laughs> oldun.
<laughs>
Afrikalılara benziyorsun şu an.
Evet, suya geçersem geçer mi? Bu, bu, bu bir çikolata mı? Anne, bu bir çikolata mı?
Evet, Chocolate Girl.
Şuraya oturayım bari. Geçer biraz daha. Huh. Garip. Biraz daha şuraya gireyim. Aa, geçti. Yaşasın. Yaşasın. Şimdi biraz smoothie içeceğim. Hemen smoothie söyleyeyim. Evet, bana smoothie verir misiniz bir tane? Neli olsun? Çilekli. Heh, teşekkür ederim. Neyse, şunu oturup içeyim. Şimdi oturalım şuraya. Evet arkadaşlar. Şimdi sahilin tadını çıkarıyorum. Burası neresi? Şurada zıplayalım. Acaba şuraya çıkabileceğimiz miyiz? Bu arada eğer buraya kadar izliyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı <gasps> unutmayın. Tamam mı? Sakın unutmayın. Unutmazsınız. Aa, çıkamadım. Yok, çıkılmıyormuş. Burası neresi? Başlangıç noktasına benziyor. Robota falan girilmiyor. <gasps> Pasta yemiş dinozor. Ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim. Hemen yemeliyim. Anne sen, sana da vereyim mi?
Küçük bir dilim alabilirim.
Ver. Verdim. Beşinci kutlama. Aa doğru, dinozorluydu bu. Şimdi hatırladım. Burada değişik değişik çiçekler. Burada havuz var. Bence bu dünya çok iyi, değil mi? Anne.
Evet, çok keyifli bir yer.
Bence de.
Aa, admin Sky arıyor. Ya hemen yanıma gelir misin? Tatilim bitti. Aa tamam, tatilim bitmiş. Hemen geçelim. Şimdi sihirle oraya geçeceğiz. Evet. Anne hazır mısın sihre?
Hazırım.
Tamam, hemen şöyle dansımızı yapalım.
Hokus pokus.
Diye geçeceğiz. Bup bup bum. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın sakın. Başka an- annemle videolar çekmemi istiyorsanız abone olun.
Yorumlarda bildirin.
Evet. Görüşürüz.
Yeni bir videoda görüşmek üzere.